Çocuklar, Ali Aras, Atlas neredesiniz? Aa, kesin içeride bunlar. Aa, ne yapıyorsunuz siz burada? Ali Aras yine mi eline telefonu aldın anneciğim ya? Ödevini yaptın mı?
Yapmadım.
Yapmadın. Niye yapmadın? Anneciğim okuldan geldiğinden beri elinde telefon telefona bakıp bakıp duruyorsun ya.
Ama ben şu yapmadı.
Atlas sen de mi yapmadın ödevini?
De bir
Olmaz öyle çocuklar. Önce ödevinizi yapacaksınız.
Hayır.
Ali Aras öyle olmaz. Ödevini yapmazsan ben sana telefon veremem. Hadi bakalım ver o telefonu. Ver bakalım ver. Oğlum versene telefon. Bak saçma sapan şeyler açmışsın izliyorsun Ali Aras ya. Boş boş oturmuşsun burada videoları izliyorsun.
Hayır.
Oğlum versene. Aa, şimdi telefon kırılacak ya. Ver diyorum ver. Anneciğim lütfen verir misin?
Aa.
<laughs> Ali Aras ver.
Ben
Ay yok. Ali Aras. Ali Aras bak sana ceza veririm çok kötü. Ver bakayım o telefonu. Ne kadar yaramazsın ya. Nereye gittin?
Anne, İnanmıyorum.
Ne oldu?
Balerina arıyor.
Balerina mı arıyor? Anneciğim bu balerina niye arıyor bizi?
Balerina cappuccino.
Aa cappuccino, balerina. Anneciğim. Ali Aras yoksa sen aradın o da seni mi aradı? Doğru söyle bana.
Anne ben niye arayayım bunu?
Anneciğim sen aradığın için mi arıyor? Doğru söyle diyorum.
Yani ben niye arayayım?
Açıyorum o zaman. Eğer Ali Aras beni aradı ben de o yüzden arıyorum derse sana çok kötü ceza veririm Ali Aras bu sefer. Alo ne oldu balerina? Ay lütfen bana yardım edin. <laughs> Ne oldu ya ne oldu, niye ağlıyorsun sen? Lütfen. <laughs> Ya balerina ne oldu söylesene. Ya benim bir tane arkadaşım var. O din din din. Peşimde sürekli beni rahatsız ediyor. Ben onun arkadaşı olmak istemiyorum. Git diyorum gitmiyor. Elinden zorla kaçtım. Kurtuldum. Ama şimdi size geliyorum. Lütfen beni saklayın. Ne bize mi geliyorsun? Ya balerina sen git başka yerde sakla. Ya biz seni nasıl saklayalım? Anneciğim biz bu balerinayı nasıl saklayacağız? Size geliyorum diyor. Ne yapacağız? Dışarıda kaldım diyor. Zor kurtuldum diyor. Ne yapalım? Ali Aras yardım etsek mi? Yazık ya. Üzüldüm şimdi haline anneciğim.
Anne ben yardım.
Bence de yardım edelim. Tamam balerina tamam gel hemen gel biz seni saklarız tamam. Ay çok teşekkür ederim hemen geliyorum. Ay anneciğim baksana ya nasıl korkmuş ya. Anneciğim bu Odin Dindin hangisiydi ya? Kız da zorla arkadaş olmak istiyormuş rahatsız etmiş.
Ana bu kadar şu
Ha anneciğim şu kaslı büyük portakal adam mı?
Bir portakal, bir de anne ayaklarında ayakkabı var şöyle bu.
Ay Ali Aras. Ay anneciğim bu en güçlüsü değil mi?
Şöyle yap. Evet şöyle de.
Anneciğim umarım bu balerina cappuccino'yu takip etmiyordur. Eğer takip ederse var ya bizim evi bulur.
Dövese.
Ali Aras biz mahvolduk ya.
Evi yıkar anne, evi kapısını bir tane yıkardı.
Ay başım döndü. Sus sus öyle şeyler söyleme. Ay kapı çaldı. Dur balerina geldi. Gelin hadi çocuklar gelin.
Anne balerina kapısına da.
Ay nereye saklasak biz bu balerinayı anlamadım ki.
Ay çok teşekkür ederim beni eve aldığınız için. Ay zor kurtuldum elinden, zor kurtuldum. Nereye saklanacağım ben şimdi? Ya dur balerina dur. Dur biz seni Ali Aras'ın odasına saklayacağız, tamam mı? Ama sen sakın sesini çıkarma, tamam mı? Burada olduğunu kimsenin anlamaması lazım. Tamam tamam, siz hiç merak etmeyin. Ben hemen saklanacağım. Ay çok korktum, çok korktum. Balerina sen şimdi git odaya, kapının dolabın içine mi saklasak anneciğim biz bunu? Hadi.
Benim büyük dolabım var.
Dolabın içine saklan. Hatta yatağın altına mı saklasan? Sen yatağın altına saklan balerina. Ay balerina nereye gitti? Aa, korkudan bir anda saklandı. Herhalde kendi saklanacak yeri bulmuştur. Neyse hadi biz içeri geçelim çocuklar.
Anne ne çocuklar?
Biraz ortalık durulsun, ondan sonra balerinayı da evden göndeririz. Hadi bakalım girin içeri. Neyse ki balerinayı sorunsuz bir şekilde içeri aldık ve sakladık. Bu biraz dursun yanımızda. Sonra biz onu bir şekilde göndeririz.
Umarım ben din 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 bizim yaptığımızı dinlemez.
Umarım anneciğim anlamaz bizim yaptığımızı ve evimize gelmez gerçekten. Eğer o din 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 bizim yaptığımızı öğrenirse var ya bize çok kötü ceza verir. Ay kurtulamayız onun elinden, Evet anneciğim, onun elinden kesinlikle kurtulamayız.
Ne biliyor musun, bizi döver. Bizi döver.
Ay kapı çaldı, kim geldi ya?
Bütün arkadaşlarımı döver.
Allah Allah. Kim geldi? Ali Aras bana bak, yoksa sen birini mi çağırdın?
Hey, ben kimseye çağırmadım ya. Ben şahsen sana söylerim, kapıyı aç da kim dermiş bakalım.
Gel anneciğim. Ay bakalım kim geldi? Kesin Ali Aras'ın arkadaşlarından biri geldi ya. Ay Ali Aras. Anneciğim karanlık gözükmüyor ama ben anlamadım ya kim geldi. Allah Allah. Neyse şu kapıyı biraz açayım da bakayım kim gelmiş. <gasps> İnanmıyorum. O din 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 gelmiş. Gelemeyeceğimi zannettiniz değil mi? Hemen geçin önümden, içeri gireceğim. Hayır, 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 hayır. Olamaz, olamaz. Gözlerime inanamıyorum Ali Aras. O din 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 gelmiş. Bizim yaptığımızı anladı. Ne yapacağız şimdi çocuklar? Ali Aras ne yapacağız anneciğim? Ah, olamaz. Ali Aras, Atlas. O din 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 tabii ki de bizi dinlemedi ve içeriye girdi. Olamaz ya, olamaz. Ali Aras ya bize kötü bir şey yaparsa? Ya nereye girdi bu o din din din, anlamadım ki. Hangi odada acaba? Anneciğim dur bakalım, dur şu içeriye gireyim bakayım, o din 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 burada mı? Kapıyı kapatınca benden kurtulacağınızı mı zannettiniz yoksa? Ya o din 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 dur dur. Ya biz sana hiçbir şey yapmadık. Sen niye geldin bizim evimize? Balerina Cappuccino'yu bu binaya girerken gördüm. Kesin sizin evinizde. Doğru söyle bana. Nerede o balerina, nerede? Ya o din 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 bizim binaya girdi diye bizim eve geldi diye bir şey yok. Ya bizim eve gelmedi. Bizim evde olsa zaten görürdün. Bak burada yok. Bak bu odaya bak. Sence balerina Cappuccino bizim evde mi? İyice bir bak. Yok işte yok. Hadi sen git artık. Hem balerina Cappuccino niye gelsin ki bizim evimize? Balerina bana çok kızdı.
Ben de onun ya peşinden geldim. Ondan özür dileyip kendimi affettirmem lazım. Hemen bana balerinayı getirin, inanmıyorum size. Din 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 nasıl inanmıyorsun?
Anne.
Yok diyoruz yok. Ya Alara sen de bir şeyler söylesene anneciğim.
Anne ben ya. Din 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 din. Bana buraya git.
Ya geçin önümden geçin. Bütün odaları arayıp bulacağım onu. Balerina, balerina affet beni balerina. Neredesin? Bulacağım seni. Ya dur o din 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 dur. Geç önümden geç. Bütün odaları arayıp onu bulacağım. Sonra onu götüreceğim buradan hemen. Şimdi o din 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 balerinayı bulursa var ya bize çok büyük bir ceza verir ya. Ne yapacağız şimdi? Hem balerina onun elinden kaçtı geldi bizim evimize saklandı. Nasıl ona o din din dini verelim ya? Olmaz böyle. Hemen hemen Tuntun Sahur'u ara sen. Hemen çabuk çabuk çabuk. Tuntun Sahur'u ara hemen gelsin bize yardım etsin. Tuntun Sahur hemen gelir de yardım eder. Hadi anneciğim hadi hızlı ol. Ya şimdi o din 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 bulacak, çabuk ol.
Ay yadın zaman ben din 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 din. Cappuccino'yu arıyor. Affedecekmiş kendisine, yardım et bize.
Hemen gel de.
Hemen de.
Balerinaya yardım etmesi lazım.
Nina'nın yardım etmesi lazım.
Tamam. Ne dedi anneciğim?
Hemen diyorum ben Nina'yı kurtaracağım.
Ay Alaras umarım Tuntun Sahur hemen gelir de şu balerinayı kurtarır ya. Ay, kapı çaldı. Gelin gelin gelin, Tuntun Sahur geldi kesin. Geçin bakalım önümden geçin. Neredeymiş o din din din? Neredeymiş o ha? O balerinamın canını sıktı ha? Demek üzdü onu ha? Şimdi göstereceğim ona gününü. O din din din. O din din din. Neredesin sen? Ya dur Tuntun Sahur dur. Sakin ol bir dur ya. Ya bak balerina zaten ondan korktuğu için geldi saklandı buraya. Bak sen hemen o din din dini hemen gönder bizim evimize, balerinayı ben sana vereceğim, tamam mı? Tamam geçin önümden. Nerede o din din din? Odaya girdi bence odada, çabuk ol çabuk ol. Tamam geçin. Bak buradasın ha o din din din. Sonunda yakaladım seni. Sen nasıl balerinanın canını sıkarsın? Nasıl onu korkutursun? Al bakayım sana. Al bakayım sana. Bir daha sakın. Sakın balerinanın peşine düşmeyeceksin. Duydun mu beni? Baksana o din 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 gidiyor galiba, gidiyor. Sizin bu yaptığınızı asla unutmayacağım. Duydunuz mu? Ay git o din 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 çabuk git buradan. Ali Aras çabuk kapıyı aç da gitsin anneciğim çabuk. Çabuk çabuk aç kapıyı.
Din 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 din. Bir daha deme.
Hadi bakalım git git çabuk git. Ay gitti. Hah. Kapatalım anneciğim şu kapıyı da bir daha gelmesin. Ay. Ay Ali Aras neyse ki o din din dinden kurtulduk.
Sabır odada.
Aa evet Tuntun Sahur'u unuttuk biz. Anneciğim baksana. Balerina Cappuccino Tuntun Sahur'un yanına gelmiş. Ay.
Canım balerina, canım balerina. Bir daha seni kesinlikle yalnız bırakmayacağım. Ay Tung Tung Sahur, o kadar korktum ki. Bir daha o dindindinin yüzünü görmek istemiyorum. Hemen gidelim buradan. Beni bir daha sakın yalnız bırakma. Ay anneciğim, bunlar da artık kavuşup barıştıklarına göre artık bunlar da gitsin evimizden. Hadi bakalım hadi. Hadi yeter bu kadar. Hadi git siz de gidin hadi.
Gidin evinize.
Neyse anneciğim, bunu da atlattık sonunda.
Sonra daha.
Ay Ali Aras, umarım o dindin bir daha bizim peşimize düşmez. Balerina da bir daha bizim evimize gelmez. Ya ben anlamadım zaten bu balerina niye böyle o dindindinden kaçıp bizim evimize saklandı. Ben anlamadım ki.
Şey yaptım.
Ne yaptın Ali Aras?
Ben balonu ben çaldım.
Sen mi çağırdın? İnanmıyorum. Ali Aras, Ali Aras, Ali Aras.